Türkiye ve Kuzey Kıbrıs'ta çalışan terapistlerle danışanların buluştuğu tek platform terapistimburada.com'a hoş geldiniz. Hangi terapiste gitmeliyim, en iyi hangisi, bulunduğum il ve ilçede terapist var mı gibi soruların cevabı burada. Bireysel, aile, çocuk, ergen, evlilik ve çift, konuşma ve dil terapistleri dahil tüm terapistlere zaman kaybetmeden hızlı şekilde ulaşabileceksiniz. 3 adımda terapistinizi bulmak artık çok kolay. Nasıl mı? Hemen www.terapistimburada.com adresine gir. Bulunduğun il ve ilçeyi tıklayarak terapi istediğin alanı seç ve işte sana uygun deneyimli terapist tam karşında. Üstelik sana yakın terapistlerin eğitim ve deneyimlerini inceleyip kendini tanıtan bir dakikalık videolarını izledikten sonra arayarak veya WhatsApp'tan mesaj yazarak hızlıca randevu alabilirsin. Psikoloji ve kişisel gelişim üzerine okumayı seviyorsan seni de unutmadık. Yüzlerce terapistimizin kaleminden yeni çıkmış tazecik yazılar blogumuzda. İyi okumalar. Sorularını erteleme. Daha mutlu olmanın şimdi tam zamanı. Terapistim Burada. Sen neredeysen terapistin orada.